Merhaba, ben Fatmanur Erdogan. Bugünkü konumuz Homo economicus. Profesör Doktor Murat Çokgezen'in Homo Economicus adlı kitabından Ölüm Bizi Ayırmadan adlı makalesini dinleyeceğiz. Her sorunu hukukla çözme hastalığı var çoğu insanda. Kasap eti pahalı mı satıyor? Çözüm basit. Koy narhı, düşsün et fiyatları. Şehirde kiralar mı yüksek? Çıkar bir kiracıyı koruma yasası, zorlaştır ev sahiplerinin kiracıları evden çıkarmalarını, iş bitsin. Sigara kaçakçılığı mı var? At hapse kaçakçıları, şak diye kesilsin kaçakçılık. Ancak bu hukuk kafalıların göremediği bir şey var. Ekonomik sorunları çözmenin en son yolu hukuk ve kanunlarla sorunu çözme çabası sorunu daha kronik hale getirmekten başka bir işe yaramıyor. Ne zaman bir malın fiyatını sınırlama getirirseniz kara borsacılardan başka kazanan olmuyor. Kiracıyı koruma yasaları ev sahiplerini evlerini kiraya vermekten caydırmaktan başka işe yaramıyor. Kaçakçılık ithalat serbest bırakılana kadar sürüyor. Halbuki hukuk piyasalardan elini çekse bu sorunlar kendiliğinden çözülecek ya da en azından hukuk ile düzenlendiği duruma göre daha etkin çözümler üretilebilecek. Hukuk kafalılar sadece ekonomide değil, hayatın her alanında faaliyetteler ve insan hayatını hukuk kuralları ile düzeltmeye çabalıyorlar. Ancak bu çabalar beklenilen sonucu vermediği gibi işleri daha da kötü duruma sokuyor. Bu duruma en iyi örneklerden biri de boşanma ile ilgili hukuk düzenlemeleri. Öncelikle Batı ülkelerinde ortaya çıkan, sonra da diğer ülkelere hızla yayılan bir olgu, evlilik kurumunun irtifa kaybetmesi. Artık ömür boyu süren evlilikleri görmek neredeyse imkansız hale gelmiş durumda. Bu gidişata dur demek isteyen Batı ülkelerindeki hukuk kafalılar evlilik kurumunu kurtarmanın yolunu boşanmanın maliyetini yükselten hukuki düzenlemelerde buldular. Evlilik kontratını bozmanın maliyetini yükseltmenin kontratı bozma eğilimini düşüreceğini düşündüler. Bizim de hemen her konuda olduğu gibi hemen taklit ettiğimiz bu yasalar evliliği bozan tarafa ağır maliyetler yüklüyor. Her ülkede erkekler ekonomik ve sosyal açıdan daha güçlü olduğu için evliliklerin bitirilmesini daha kolaylıkla talep edebiliyorlar. Bu nedenle yasalar özellikle erkekleri cezalandırmak üzere hazırlanmış. Hukuk boşanma durumunda önce çocukları, sonra kadını, sonra evdeki kedi, köpeği, en sonda kocayı koruyor. Kocalar boşanabilmek için çoğu zaman eşlerine bir servet ödemek zorunda kalıyorlar. Peki tüm bu engeller bir işe yarıyor mu? Rakamlara bakarsanız hayır. İnsanlar yine hızla boşanmaya devam ediyorlar. Çünkü evlilik başlangıçtaki heyecanını kolaylıkla devam ettiremiyor.
Boşanmayı zorlaştıran yasalar da bu süreci hızlandırmaktan başka bir işe yaramıyor. Peki çözüm ne? İktisat mantığı bize çözüm için ipuçlarını sunuyor. Birinci sınıf iktisat derslerinde bunlar öğretiliyor. İşte önce tekelci piyasaların analiziyle başlamak gerekiyor. Tekel öyle bir piyasadır ki yakın ikamesi olmayan bir mal ya da hizmet sadece tek bir firma tarafından üretilir ve başkalarının piyasaya girip bu malı üretmesi engellenmiştir. Tüm iktisatçılar ve iktisatçı olmayanlar bilir ki bir mal ya da hizmetin tekelci tarafından üretilmesi durumunda o malın tüketicileri büyük zarar görür. Evlilikteki her bir tarafta tekelci konumundadır. Yakın ikamesi olmayan bir malı, unutmayın eşinizin sağladığı hizmetin yakın ikamesi olmadığı için onunla evlendiniz, ona sen farklısınız demiştiniz. Sadece eşinizden alabilirsiniz. Tek eşliliğe inanıyorsanız işin doğası bu. Ne yapalım? Evliliğin doğası gereği tekelci piyasaya mahkumsunuz. Burada bazıları çok eşlilik olsun, piyasalar rekabete açılsın, hizmet kalitesi artsın diye düşünebilirler. Onlara bu konunun tartışmamız dışı olduğunu söylemek isterim. Ben tek eşli evliliklerin performansını arttırmaya çalışıyorum. Peki bir malın tek bir üreticisinin olduğu durumda tüketicinin ucuz ve kaliteli mal alması mümkün değil mi? Mümkün diyor ünlü iktisatçı Baumol. Eğer piyasaya giriş ve çıkış tamamen maliyetsiz ise tek üreticinin olduğu piyasalarda rekabetçi piyasalar kadar iyi çalışabilirler. Yarışmacı olarak adlandırılan bu piyasaya giriş çıkış maliyetsiz olduğu için piyasadaki tek üretici potansiyel rakiplerinin tehdidini her zaman üzerinde hissedecek ve tekelci gibi keyfi hareket etmekten uzak duracaktır. Buna göre evliliklerde tarafların sunduğu hizmetlerin kalitesini artırmanın yolu bu hizmetlerin tekelci değil yarışmacı piyasalar tarafından üretilmesini sağlamaktır. Bunun da yolu piyasa giriş çıkış maliyetini düşürmekten geçer. Halbuki boşanmanın maliyetini artıran yasal düzenlemeler piyasaya giriş çıkışın maliyetini yükseltmektedir. Bu durumda taraflar nasılsa karşı taraf benim sunduğum hizmeti başkasından alamaz diye umursamaz bir tavır sergilemekte, tüketici için ürettiği malın maliyetini artırmaktadır. Bu yüzden manken gibi kızlar evlendikten sonra tanınmayacak hale gelmekte, erkekler göbek salmaktadır.
El ele dolaşılan hafta sonu kaçamaklarının yerine akşama kadar evde pijamayla televizyon seyretmeler almıştır. Mum ışığında yenen akşam yemekleri yerini TV'deki programları kaçırmamak için alelacele yenen yemeklere bırakmıştır. Bir zamanlar abone olunan çiçekçinin yeri çoktan unutulmuştur. Çünkü taraflar söz konusu malı başkalarından alamayacaklarına dair bir kontrat imzalamışlardır. Müşteri kafestedir. Bunların yanında tarafların kontratı bozmanın maliyetini yükseltmek için pazarlıklar yapılmakta, kontratı bozmak istemeyen taraf yüklü bir miktar karşılığında bunu başkasına devredebilmekte ve bu arada birçok avukat yüklü bir servet edinmektedir. Bu süreç evlilik sürse de bitse de taraflar üzerinde kalıcı maddi ve manevi zarar bırakmaktadır. Evlilik piyasasının tekelci bir piyasadan yarışmacı bir piyasaya dönüştürülmesi ise tarafları evlilik süresince daha zinde tutacak, karşı tarafa daha iyi hizmet vermek için teşvik edecektir. Aksi takdirde taraflardan her biri potansiyel rakiplerin kendi yerini alacağını bilir. Böyle bir ortamda evlilik kontratı sona erse bile taraflar kontrat süresince aldıkları hizmetlerden memnun kalmış olacaklar. Giriş engellerinin yarattığı maddi ve manevi maliyetleri ödemedikleri için yeni bir kontrata girmekten kaçınmayacaklardır. Bu aşamada şu akla gelebilir. Uzun yıllar içinde ele alındığında evlilik kontratını bozmanın önündeki engeller kalkmış ve piyasa daha yarışmacı hale gelmiştir. Ancak bu evliliklerin süresini kısaltmaktan başka bir işe yaramamıştır. Ömür boyu süren evlilikler mazide kalmıştır. Bu karşı çıkış gerçekten haklıdır ancak bu iyi mi olmuştur yoksa kötü mü? Asıl sorun budur. Geçmişte boşanmanın önündeki engeller hukuki değil, sosyal ve ekonomikti. Günümüzde de hala azalarak da olsa devam eden bu sorunlar nedeniyle taraflar, özellikle de kadınlar, evlilik kontratını bozmaktan çekinmekteydiler. Çünkü bunun cezası ekonomik yıkım ve sosyal dışlanmaydı. Böylesine yüksek bir maliyete katlanmak istemeyen taraflar bir keyif almasalar bile evliliklerini sürdürmekteydiler. Yıllar içinde gelir seviyesinin yükselmesi, kadınların çalışma hayatına katılması ve şehirleşme gibi olgular evlilik kontratını bozmanın maliyetini düşürdü. İnsanları özgürleştirdi. Artık taraflardan biri karşı tarafın sunduğu hizmetten memnun değilse kontrattan daha kolay vazgeçebiliyor. Bu durum kuşkusuz evliliklerin süresini azalttı ama kalitesini artırdı. Artık en azından birlikte olunan süre içinde taraflar daha mutlular ve istemedikleri halde karşı tarafa katlanmak zorunda değiller.
Bunu nereden mi biliyorum? 1980 öncesi Türkiye'yi düşünün. Yaşı tutmayanlar büyüklerine sorabilir. İthalat üzerindeki engeller nedeniyle kaliteleri çok düşük olmasına rağmen devlet ya da özel tekellerin ürettikleri ürünleri tüketmekten başka çaremiz yoktu. On yıllarca aynı kalitesiz ürünleri almaya devam ettik. Başka çaremiz yoktu. İthalatın liberalizasyonu ile yeni ürünlerle tanıştık. Eski tekeller rekabet edebilmek için kalitelerini yükselttiler. Şimdi birçok seçeneğimiz var. Bir müddet A marka ürünü tükettikten sonra daha iyi olduğunu düşündüğümüz B ürününü tüketme imkanımız var. Zaten A da pazarı rakibine kaptırmamak için elinden geleni yapıyor. Şimdi buna bakıp 80 öncesinde yıllarca aynı ürünü tükettik, daha mutluyduk demek mümkün mü? Bazıları bunun iyi bir örnek olmadığını, pazardan buzdolabı almakla evlenmek arasında fark olduğunu ileri sürebilirler. Bu şüpheciler grubu içinde Amerika'da yapılan bir araştırmadan söz etmek istiyorum. Bu araştırma ilk olarak 1969 yılında Kaliforniya valisi Ronald Reagan tarafından çıkarılan ve tek taraflı boşanmaları mümkün kılan bir yasanın ailelerin mutluluğu üzerindeki etkilerini inceliyor. Daha sonra diğer bazı eyaletler tarafından da benimsenen bu yasadan önce boşanmak için ya iki tarafın da boşanmayı istemesi ya da taraflardan birinin kusurlu bir davranışta bulunması, örneğin aldatma gibi gerekiyordu. Yazarlar boşanmayı kolaylaştıran bu yasanın ailelerin mutluluğunu önemli ölçüde artırdığı sonucuna varmışlar. Örneğin boşanmaları kolaylaştıran bu yasadan sonra evli kadınların intihar oranlarında %20 azalma olmuş. Aile içi şiddet ve cinayetlerde de önemli ölçüde bir azalma gözlemlenmiş. Çalışmanın herkese daha da şaşırtıcı gelecek başka bir bulgusu daha var. Boşanmaları zorlaştırma savunucularının en önemli argümanı geleneksel olarak toplumda daha geri plana itilmiş kadınların haklarını savunulması olmuştur. Halbuki çalışma boşanmaları kolaylaştıran yasanın evli kadınların hayat kalitesini evli erkeklere göre daha fazla artırdığı sonucuna varmakta. Yazarlara göre bu olumlu gelişmenin sebebi yasanın tarafların hata yaptıkları takdirde eşlerini kaybetme olasılığını artırmasıdır. Artık evde koca şiddetine maruz kalan kadının intihar etmekten ya da kocasının kafasını baltayla parçalamaktan daha iyi bir alternatifi vardır. Boşanmak. Bu olasılığın farkında olan, hatta eskisine göre daha da arttığını bilen erkek de karısına el kaldırmadan önce artık iki defa düşünmektedir. Yine bazılarının aklına devletin rolü kontratları zorlamak değil midir sorusu gelebilir.
Doğru devletin görevi tarafları kontratın hükümlerini uygulamaya zorlamaktır. Kontrata mahkum etmek değil. Zaten boşanma taraflardan birinin kontratın hükümlerini yerine getirmemesi sonucu olmaz mı? Ve her kontratta taraflardan birinin kontratın yazılı ya da yazılı olmayan hükümlerini yerine getirmemesi durumunda karşı tarafa kontratı bozma ve uğranan zararları tazmin etme hakkı vermez mi? Bu durumda devletin mağdur olan tarafı kontrata bağlı kalmaya zorlaması sadece mağduriyeti artırır. Sonuç olarak mutlu evliliklerin yolu evlilik piyasasına giriş ve çıkış yönündeki engellerin kaldırılmasından geçer. Bu yazıda sadece çıkış engellerinden bahsedildi ama giriş engellerinin de kaldırılması evlilikleri olumlu etkileyecektir. Sonuçta evliliklerin süresi kısalabilir ama kalitesi artacaktır. Buna göre boşanma ile ilgili yasal düzenleme yapacak olanların öncelikle kendilerine şu sorunun cevabını vermeleri gerekir. İnsanlar daha uzun süren bir evlilik mi istiyor yoksa daha mutlu bir evlilik mi? Bana göre insanlar ölüm onları ayırana dek evli kalmak değil, ölüm onları ayırmadan mutlu olmak istiyor.